Merhaba, ben Cansu Çakır. Memleketim Çorum, Ankara'da yaşıyorum. 12 yaşındayım, 7. sınıfa gidiyorum. Profesör Doktor Mehmet Sağlam Ortaokulu'nda okuyorum. Yenimahalle Bilim ve Sanat Merkezi'nde 2. sınıftan bu yana eğitimi sürdürüyorum. Matematik ve kimya ile ilgili TÜBİTAK yarışmalarına katıldım. Robotik kodlama ve Korece öğrenmeye ilgi gösteriyorum. Projemizin amacı matematik dersinin zor konularından biri olan rasyonel sayıların daha kolay öğrenilmesini sağlamak için eğlenceli ve eğitici dijital bir oyun kurgulamak. Projemizin adı Eğlenceli Rasyoneller. Projemizde 6 zorluk seviyesine sahip aşamalar bulunmaktadır. Her seviyenin zorluk düzeyine uygun sorular verilmektedir. Seviyelerde bulunan soruların zorluk derecelerine göre puanlama yapılmaktadır. Bu puanlar oyunumuzun mağazasında kullanılabilir. Soruların çözümlü konu anlatımları testlerin sonunda yer almaktadır. Bu konu anlatımları sayesinde konular daha iyi pekiştirilir. Konu anlatımlarından sonra tercihe bağlı olarak aynı seviyede veya farklı seviyelerde farklı sorular çözülebilir.